Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve değerli gönül dostlarım, şimdi sizlere çok kısa bir dini hikaye anlatacağım. Hikayemizin ismi Baytar vazifesini yapmış. Gözü ağrıyan ahmak biri baytara, veterinere gidip ilaç ister. Baytar, ben de hayvanlara kullanılan ilaç vardır der. Ahmak adam olsun ondan sür der. Baytar hayvanlara sürdüğü ilaçtan onun gözüne de sürer. Adam kör olur. Bunun üzerine baytarı mahkemeye verir. Olayı dinleyen yargıç, baytar vazifesini yapmış, tazminat ödemesi gerekmez diye hüküm verir. Çünkü bu adam hayvan olmasaydı baytara gitmezdi.